Vallahi ben dediğim gibi naked motor kullanmayalı bayağı olmuştu. Özlemiş miyim? Özlememişim abi. Şu asfaltın kaymaklığına baksana ya. Ya naked tabii yönlendirmesi falan keyifli. İstersen o çok seride oynayabilirsin. Bak şimdi bire attım. Tamam mı? Durdum. Anladı. Hiç debriyajı kullanmadan duruyor. Sonra gazı verir vermez fık diye gidiyor. Vallahi üstünden atacak beni. Şu an bak vitesleri düşürüyorum. Mesela düşürmedim hiç. Bak üçteyken durabiliyorum. Ve durduğum yerde bire kadar düşürebiliyorum. Hiç şeysiz, debriyaj kullanmadan. Böyle bir sistem. Gaz basar basmaz da gidiyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi tamamen farklı bir içerikle karşılıyorum. Bu arada rüzgar sesi falan birazcık fazla olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi naked bir motosikletteyim. Motosikletimiz Honda C B altı yüz elli R E-Clutch olan modeli. Şu an bayiden yeni çıktı. Henüz daha yedi kilometrede. Bilmiyorum görüyor musunuz ama eğitime gelen bir müşterimizin motosikleti. Eğitim alanına kadar ben götüreceğim. Yani en son iki bin onda galiba sıfır motosiklet al... Yok ya, abartmayayım. Küçük motorları saymadım tabi. Yani böyle güzel bir motor olarak iki bin onda en son <clears throat> sıfır motor almıştım. Ondan sonrakiler scooter falan tabi vardı sıfır ama sıfır alıp bindiğim en son oydu. Şimdi bu motosikleti alana gidene kadar biraz bu lastiğin üzerindeki mumu falan ne kadar götürebilirsem onunla yapacağım. Biraz ara sıra frenleri birazcık yoklayarak onları biraz daha alıştıracağım. Urla Shell'e gideceğiz bugün. Bütün vitesleri kullanmaya çalışıyorum. E-Clutch sistemi var. Garip bir sistem. Quick Shifter gibi çalışıyor. Normal çalışması. Ama durduğunda da sen debriyajı çekmene gerek yok. Yani normal durabiliyorsun. Şimdi Quick Shifter'da çünkü debriyajı çekmen lazım. Açılıp kapanıyor bu arada bu sistem. Şurada A yazan o herhalde zaten. Yani garip biraz motor. Tabii uzun zamandır naked bir motor kullanmamıştım. O böyle uç havada gidiyor gibiyim. Tarzım değil yani. Dediğim gibi uzun zaman oldu. Rahatsız oldum.
Bu arada <laughs> hava o kadar sıcak ki naked motorda bile terliyorum şu an. Benim motosikletim olsaydı kim bilir ne olurdu. Lastikler o kadar şu an Dunlop zaten. Gazı kapatınca bile arkayı kilitliyor hemen. Ufak ufak kaydırıyor. Gaz açıkken de gayet güzel bir şekilde düşürüyor bu arada vitesi. Onu da söyleyeyim. Kütükte sadece şurada aydınlaş-, aydınlatma var. Önde güzel bir ekran var. İçinde bir sürü oyuncaklı bir şeyler var ama daha fazla büyük olabilseymiş daha güzel olurmuş. Yani şu gördüğünüz alan kadar şey gösterdiği yer. İşte genel malzeme kalitesi falan şunlar. Aynalar maynalar normal standart, öyle özel hissettiren bir şey yok ön kütükte kendimi. Bildiğim kadarıyla şu an altı yüz doksan bin lira mı altı yüz küsür bin lira mı ne bu motosiklet? Yani o yüzden biraz açıkçası biraz daha bir şeyler bekledim. Beklerdim daha doğrusu. Ben niye bekliyorsam. Biraz bütün devirleri de kullanmak lazım. Şu an rodaj, rodajın en büyük şeyi o. Eskisi gibi böyle beş bini geçme, altı bini geçme değil de yavaş yavaş gaz açarak devirleri kullanmak lazım. Daha düzgün oluyor o zaman motosikletler. Şu an tavsiye edilen de o zaten. Şimdi bu lastiklerin en kötü yeri burası, bakayım. Evet, kayıyor bile hemen. Arka freni sadece kullandım. Şu an hiç güven, güven yok lastiklere. Doğal olarak tabii. dört silindir olayımız var gene. Onun sesi soluğu bir ayrı oluyor biliyorsunuz. Bir daha bir yükseltelim vitesi. Vallahi ben dediğim gibi naked motor kullanmayalı bayağı olmuştu. Özlemiş miyim? Özlememişim abi. Omuzlarım, kollarım falan <clears throat> bu öne doğru oturuş pozisyonu. Ben bu işleri bırakmışım. Vites düşürmeleri falan bayağı güzel. Quick shifter gibi dediğim gibi. Hatta düşürürken gazı kapatmana da gerek yok. Çok sarsmadan gayet değiştiriyor. Şuralarda vibrasyonlar var şu an tabi. Daha motor dediğim gibi rodajda alışmadığı için altı binlerde falan böyle karıncalanmalar var. Evet, buralarda başlıyor karıncalanma. Şu asfaltın kaymaklığına baksana ya. Ya naked tabii, yönlendirmesi falan keyifli. İstersen o çok seride oynayabilirsin. Ufak ufak şu en azından alana gidene kadar ne kadar mumlarından arındırsak iyidir. Ellerimi bırakma ihtiyacı duyuyorum resmen hemen. Birazdan bir ışıklarda durursam eğer göstereceğim size debriyajın nasıl kullanılmadığını. Gerçi bununla alakalı birçok video çektiler kesin de. Heh, şurada bir ışık var bak. Biraz da frenleri de şey yapalım. Bak şimdi bire attım. Tamam mı? Durdum. Anladı. Hiç debriyajı kullanmadan duruyor. Sonra gazı verir vermez fık diye gidiyor. Tabii bu bazen de biraz tehlikeli. Unutup şöyle gazı açtığında tehlikeli. Bence tehlikeli yanları da var.
Dedim, tehlikeli yanı ne diye soracak olursan gaza dokunur dokunmaz hamle yapıyor. Ayağım frendeydi mesela, test ettim. Acaba dedim ayak frendeyken bir sensörle falan hani gaz açsan bile çalışmıyor olabilir mi? Ee, yok. Ben ne yapardım bunu? Eğer E-Clutch kısmı Quick Shifter gibi kullanılıyorsa, tamam mı? Ben gene bunu Quick Shifter gibi kullanırdım. Durunca debriyajı kullanırdım. Yani bir scooter gibi kullanmazdım açıkçası. Yani mesela bir tane çocuklar geliyor ya böyle, abi ara gaz vereyim diye koşup saldırıp gaz verse, hani scooter'da böyle bir şey başına gelmiyor da. Ah, seni fırlatır vallahi uzaya. Baksana, bak ufacık gaz verdim. T C S'yi buraya koymuşlar. Ya şu kütükler falan bilmiyorum abi, bak şöyle. Ben biraz daha altı yüz elli ya da işte ne kadarsa o kadar para verdikten sonra biraz daha kalite bekliyorum ha. Bugün de düğün var. Arkadaşımın düğün günü eğitim yapıyorum. Konvoyuna falan yetişemeyeceğim hiçbir şeye. Biraz sitemde aldık arkadaştan. Bir kere evleniyorum dedi. Aslında biraz da haklı da. İşte böyle düşürüyorsun düşürüyorsun. Mesela ikinci viteste durur, durduğunda da bir problem yapmıyormuş. Öyle duydum. Bak. Şimdi burada ikideyim ya. Böyle direkt bir ışık yakıyor. Al bire indirdim. Şöyle ufak ufak devirleri yedire yedire. Aynalarda vibrasyonlar var buralarda. Diğer vitesleri biraz kullanalım. Standart dört silindir ya. Altlar böyle dolu değil çok. Üstlerde geliyor. Buralarda tork falan çok yok tabi. Ama üst taraflarda geliyor. Hazır şurada tutuş varken biraz lastiklerle biraz şey yapayım. Ne olmuş burada? Mesela şu an bu güneş geldiği zaman ekranını göremiyorum. Yani jelatin etkiliyor mudur bilmiyorum. Ama güneş tam tepeden vurduğunda şu an devir saati falan gözükmüyor. Kamerada gözüküyordur belki. Bilmiyorum. Abi rüzgarda ne zormuş. Şu an siz çok rüzgar duyuyorsunuzdur. Ben alışmışım. Üstünden atacak beni ha. Vallahi üstünden atacak beni.
Kalabalığa bak ya. Manyak gibi kalabalık var. Yani alana, kullanana hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Motor işi zevk işi, hep aynı şeyi söylerim. O yüzden onlarca çeşit motor var. Tek bir motosiklet yok. Ee, bu nedenle şunu söyleyebilirim. Benim tarzım ve benim olayım değil. Mesela motor altı yüz ellilik. Bassam basamıyorum. yüz yirmiden sonra beni koparıp atmak istiyor. Gürültü, ses vesaire her şey fazla kulaklarda. Şöyle ufak ufak bütün devirleri kullandırmak lazım. O vibrasyon biraz daha biraz daha azalsın. Yavaş yavaş gaz açarak. Valla bizim insanımızda para var kardeşim. Kimse ağlamasın. Şu sabahın onunda on buçuğunda Çeşme otobanının haline bak. Bir de dördüncü vitese tekrar bir inip orayı yavaşça bir kullandıralım. on üç bin devir falan çeviriyormuş. Biz şu an altı yedi bin devir dolaylarında genelde gidiyoruz. Şimdi bir altıya ineyim. Bak ne döktü kim bilir yola. Şöyle şurada bak, buranın zemini güzelken şu kenarlarını biraz tıraşlayalım da ne kadar fayda olacaksa o kadar olsun en azından. Evet, bir de eğitimden dönerken tekrar çekim alırım arkadaşlar. Şimdilik Shell'e gidiyorum zaten. Gün içinde tekrar bilgilendirme yaparım. Evet arkadaşlar, motosikletle sıfırdan bir yüz kilometre vakit geçirdim. Şehir içi ve otoban da var tabii doğal olarak bu işin içinde. İlk izlenimlerim, bu iki kilometreyi de kapalı alanda, belki de hadi üç dört kilometre olsun. Motosikletin sahibi yaptı. Böyle sıfır motosikletle bir eğitime gitmek de varmış hayatımızda. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Bu E-Clutch garip bir teknoloji. Seveni olur, sevmeyen olur. Ya motosikleti hem manuel olarak kullanabiliyorsun işte, hem de quick shifter'lı şu an kullandığım gibi kullanabiliyorsun ama bu şekilde durduğunda scooter gibi de davranıyor. Yani debriyaj kullanmadan kalkış yapabiliyorsun falan. Böyle özellikleri olan bir şey. Motosikletin genel tavrı nasıl? Tabii ki naked, yönlendirmesi kolay. Arka fren standart ama ön freni gerçekten çok başarılı. Parkurda da gördük onu zaten. Çok güzel bir ön fren yapmışlar. Hem dozajlaması, hissi çok iyi, hem de tutuşu çok iyi. Yani stopiye gelebilecek kadar iyi bir fren sistemi var. Genel malzeme kalitesi dediğim gibi sabah da ortada. Hani fiyatına göre bence zayıf. Şu kütükler falan, yani şuradaki eklem yerleri, şuralar, elcikler, aynalar, manetler bence motosikletin fiyatının karşılığı değil. E, ekranda birçok bilgi var ama daha büyük olması olabilirdi. Çünkü kocaman bir ekran alanı var. Ama gördüğünüz yer kadar. Güneşte gözükmüyor. Ben genelde görüyorum. Ve jelatinin etkisi olabilir, bilmiyorum.
Mesela arka fren gerçekten çok etkisiz. Hani dediğim gibi standart arka fren şeyi. Şu an bak vitesleri düşürüyorum. Mesela düşürmedim hiç. Bak üçteyken durabiliyorum. Ve durduğum yerde bire kadar düşürebiliyorum. Hiç şeysiz, debriyaj kullanmadan. Böyle bir sistem. Gaz basar basmaz da gidiyor. Şurada menüden şurada şuradan kapatabiliyorsun e-clutch'ı da. Tamam mı? Orada göstermiş olayım. Debriyaj da kullanıyorsun ondan sonra. Şu anda da kullanabiliyorsun debriyajı ama bir mantığı yok zaten. Yüksek. Oturuş pozisyonu yüksek. Ben mesela bu arada e-clutch'ın sertliğini de ayarlayabiliyorsun. Yumuşak, orta, sert olarak. Şu an ortada. Lastikler üzerine Dunlop geliyor. Zaten şu an mumu hani daha biraz üzerindedir. yüz kilometre oldu gerçi ama ben zaten gayet makul kullanıyorum. Onu test etme şansım olmadı. Çünkü sonuçta emanet motosiklet. Ee, gördün mü? Çıkarla, çıkarsa çıkar nasıl çıkıyor? İşte böyle çıkıyor. Onun dışında e, T C S şuradan açılıp kapanıyor. Traction var. A B S zaten hani bunları söylememe gerek yok. Gördüğüm kadarıyla bir sürüş modu yok. Zaten kütük kütükte de göremiyorum öyle kolay bir mod. E, sesi güzel. Tabii bir egzozla bu sıra dört. Daha güzel olabilir sesi. Standart sıra dört mantığında çalışıyor. Alt devirlerde gayet şey kontrol edilebilir de, hani bir sürpriz yok. Sanki makine gerçekten altı yüz ellilik değilmiş de sıra dört değilmiş, çok kuvvetli değilmiş gibi hissettiriyor ama tabii böyle makinaların gücü kuvveti genelde sekiz bin sekiz bin beş yüz devirden sonra gelir. O seni arkaya yaslaya yaslaya gitme hissi. Alt devirler çok torklu olmaz. O yüzden o konuda bir şey demeyeceğim. Şu tabii uçan halıda gidiyor gibiyim benim motosikletten sonra. Ben bu naked motor olayını falan kafamdan silmişim artık. Hani racing'tir, naked'tir bunları. Bak şimdi ön frene bak. Abi inanılmaz. Çok güzel bir ön freni. Bak dördüncü viteste fren yaptım. Debriyaj falan hiç kullanmıyorsun. Doğru durduğun yerde düşür. Hani bu tarz şeyleri iyi. Garip bir teknoloji. Bu ara artık Yamaha'da Y A M T, bunda E-Clutch. Zaten otomatikler artık var, geliyor. Motosiklette de ekstra artık böyle bir sektöre doğru evrildi. Arka frene basarken de gidebiliyor motosiklet bu arada. Bu da böyle bir videoydu. Farklı bir içerik oldu sizin için de işte arkadaşlar. Gördüğün gibi quick shifter gibi normal vitesini atıyorsun. Bu arada atarken de indirirken de tepkileri güzel. Benim için dediğim gibi en güzel farklı yanı gaz açıkken de vites düşürebiliyor olman.
Ve çok sarsmıyor. Gelelim farklı bir bakış açısına. Benim için olumsuz en büyük rolüne, daha doğrusu kullanıcısı için de. Şimdi bu makine iki yüz ellilik bir naked değil. Yani ne demek istiyorum? Gücü kuvveti yerinde olan bir makine. E peki ne yaparsın? Gücü kuvveti olan, yerinde olan bir makineyle yeri geldiği zaman sürat, sürat yapabilirsin. Ama yüz yirmi yüz otuzdan sonra arkadan birisi size paraşütle göğsünüze ve omuzunuza bağlanmış gibi arkaya doğru itiyor. Gidonu tutmak için büyük bir çaba sarf ediyorsunuz. Yani konfor eksi beşe iniyor. Rüzgar sesi, şusu busu, zaten onları söylemiyorum bile. Hani hız yapayım dersen hız yapabileceğin, top speed kasabileceğin bir makine bunlar asla değil. Üzerine bu şey motorcular var ya, yaslanma, uzanman lazım gerçekten üstüne, hani e, mobiletlerin üzerine uzanıp yarış yapıyorlar ya. Yoksa gerçekten yani şöyle tutunarak atacak üzerinden, öyle ben iki yüzün üstüne çıkayım falan filan çok mümkün değil. E şehir içinde bu kadar gücü ne yapacaksın bilmiyorum. Yani ben bu üretim durumları biraz garip geliyor bu makinelerin bana. Ne için üretildiği tam olarak. Hani bu böyle bir makinede mesela iki yüz elli dört yüz fazlasıyla yeterli. Ha, şehir içinde hava atacağım, vuv vuv sesi yapacağım diyen gençlik için alınabilir. Ya da sadece tipini beğendiği için de alınabilir ama aynı makinenin iki yüz elliliği buna çok benziyor zaten. Bu arada motor sahibi çok iyi bir insan. Aynen öyle, tipini görüp beğenmiş, almış. Gayet güzel şu an onun için. Zaten şehir içinde şu an kullanacak. İleride bizden eğitim almaya devam edecek. Farklı motosikletlere de gezmenin tadına varınca geçeceğini düşünüyorum zaten. Bugün biraz konuştuk ama daha bu motoru düşünün. Yeni kullanacak zaten. Yakışıklı motor. Evet arkadaşlar, bu videoluk böyle olsun. Farklı bir içerikti dediğim gibi. Titreşim şu an var. Özellikle altı bin ile sekiz bin devir arasında titreşim var. Ama o rodajdan sonra ne olur bilmiyorum. Belim ağrıdı şuradan şuraya kadar gerçekten. Frenleri, ön fren çok iyi ya. Dediğim gibi stopiye kaldıracak kadar ön freni var. Tutunumu çok iyi. Yoruldum. Ben yoruluyorum mesela artık, böyle benden geçmiş. Kollarım, omuzlarım falan ağrıyor yani, sırtım mırtım. Eğiliyorsun çünkü. E, doğası o motosikletin. Durum bu. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.